Bazı insanlar dünyayı gözleriyle görür, bazıları ise gözlerini kaybettiklerinde her şeyi görmeye başlar. Bir kadın düşünün, kör, yoksul ama sözleriyle milyonlarca insanın kaderini etkilediğine inanılan biri. Kimine göre Tanrı'nın seçilmişi, kimine göre karanlık güçlerle konuşan bir kahin. Onun adı Baba Vanga. Gerçek bir kehanet ustası mıydı, yoksa insan psikolojisini mükemmel okuyan bir gözlemci mi? Bugün onun hayatını, kehanetlerini ve ardında kalan gizemleri konuşacağız. Ben Mustafa Bostancıoğlu, siz gerçeğin izlerindesiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yıl bin dokuz yüz on bir, Osmanlı İmparatorluğu'nun son günleri. Bugünkü Kuzey Makedonya sınırında küçük bir köyde bir kız çocuğu doğar. Vangelia Pandeva Dimitrova. Zorlukla geçen bir çocukluk. Annesi erken yaşta ölür. Babası savaşta esir düşer. Yoksulluk, yalnızlık ve savaşın ortasında büyür. Bir gün korkunç bir fırtına çıkar. Küçük Vangelia rüzgarın içine kapılır, saatler sonra toprakla kaplı halde bulunur. Gözlerine dolan kum ve toz görme yetisini tamamen almıştır. O gün gözleri karanlığa gömülür ama belki de ruhuna başka bir pencere açılır. Köylüler artık onun farklı biri olduğunu söyler, kaybolan hayvanların yerini bulur, hastalara şifa tarif eder. Bazıları bunun ilahi bir armağan olduğuna inanır. Bazıları ise tehlikeli bir güçten geldiğini düşünür. Ama herkes aynı fikirdedir. Bu kız artık sıradan biri değildir. Yıllar geçtikçe ünü büyür. Köyden çıkan bu kör kadının adı Bulgaristan sınırlarını aşar. bin dokuz yüz kırkların başında insanlar kilometrelerce yol kat edip onun evine gelmeye başlar. Artık herkes ona Baba Vanga diyordur. Baba kelimesi Slav kültüründe bilge kadın anlamına gelir. Ziyaretçiler sessizce kapısında bekler. Vanga başını eğer, derin bir nefes alır ve konuşmaya başlar. Etrafında ışık görüyorum ama yanında bir gölge var. Çoğu zaman o gölge gerçekten de ölmüş bir akraba çıkar. Onunla konuştuğunu, mesajlar aldığını söyler. Bir kadın gelir, Vanga ona şöyle der: Kardeşinin mavi ceketini hala saklıyorsun değil mi? Kadın dona kalır. Çünkü bunu kimseye anlatamamıştır. İşte bu anlar efsanenin büyümesini sağlar. İnsanlar arasında Vanga seni gerçekten görüyor sözü yayılır. Vanga'nın ünü o kadar büyür ki artık onu sadece halk değil, devlet adamları ve liderler de ziyaret etmeye başlar. bin dokuz yüz kırk iki yılında Bulgar Kralı üçüncü Boris'in onu gizlice gördüğü iddia edilir. Savaşın gidişatı hakkında yorumlar aldığı söylenir. Vanga o ziyarette topraklar kanla yıkanacak demiştir. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin etkili liderlerinden Brejnev'in danışmanları aracılığıyla ondan görüş almak istediği de kaydedilir. Bulgar istihbarat yetkilileri Onun seanslarını kayda alır, notlar tutar. Ayrıca birçok Balkan lideri, askeri komutan ve akademisyen onunla görüşür. Polonya'dan, Yugoslavya'dan, hatta Hindistan'dan gelen delegasyonlar onun kapısını çalar. Söylentilere göre ünlü Hindistan Başbakanı Indira Gandhi de bin dokuz yüz altmış dokuz yılında onu ziyaret eder. Vanga'nın o görüşmede şöyle dediği anlatılır: Turuncu giysilerin bir gün seni tehlikeye sokacak. Yıllar sonra Gandhi turuncu giysisiyle suikaste uğrar. Bu tür hikayeler onu sadece bir kahin değil, dünya çapında bir gizem figürü haline getirir. Vanga'nın ağzından çıktığı iddia edilen yüzlerce kehanet var. Bir kısmı doğru çıktığı söylenir, bir kısmı ise tartışmalıdır. bin dokuz yüz seksenlerde küçük bir güneş doğacak, kara duman insanları hasta edecek dediği rivayet edilir. altı yıl sonra Çernobil nükleer reaktörü patlar. Radyasyon bulutları Avrupa'yı sarar. Bu olay Vanga'nın ismini bir kez daha gündeme taşır. Su taşacak, sahiller sessiz kalacak demişti. Yıllar sonra Hint Okyanusu tsunamisi yüz binlerce insanın ölümüne yol açtı. bin dokuz yüz seksen dokuzda söylediği iddia edilen şu cümle dünyayı sarstı. Korkunç, kardeşler Amerikan çelik kuşlarının altına düşecek. Bu söz iki bin birdeki İkiz Kule saldırılarıyla ilişkilendirildi. Ancak bu ifadenin orijinal kaydı hiçbir zaman bulunamadı. bin dokuz yüz doksan dokuzda ölümünden kısa süre önce Kursk suyun altında kalacak, tüm dünya ağlayacak demişti. Bir yıl sonra Rus denizaltısı Kursk battı. yüz on sekiz denizci hayatını kaybetti. Bu kehanet onu doğru tahmin eden kahin olarak tarihe kazıdı. Soğuk Savaş döneminde demir duvar çökecek, kardeş kardeşi tanıyacak demişti. bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldı. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler dağıldı. Bazı kaynaklara göre Amerika'nın kırk dördüncü başkanı siyah olacak dedi. Barack Obama kırk dördüncü başkan seçildi. Fakat aynı cümlede o son başkan olacak ifadesi de yer alır. Bu kehanetin ikinci kısmı gerçekleşmedi. bin dokuz yüz doksan yılında on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda öleceğim demişti ve gerçekten de o tarihte öldü. Bu belki de onun en keskin tahmini olarak tarihe geçti. Ancak dikkat, bu kehanetlerin çoğu onun ölümünden sonra derlenmiş söylentilere dayanır. Ne yazılı ne sesli bir kayıt vardır. Yani gerçekten söyledi mi sorusu hala cevapsızdır. Psikologlara göre Baba Vanga'nın asıl gücü insanları okumaktı. Görmüyor ama hissediyordu. Ses tonundan, nefes alışından, kelime aralarındaki tereddütten bile bir hikaye çıkarabiliyordu. Bu duruma soğuk okuma denir. Yani genel ifadelerle kişiye özelmiş gibi görünen cümleler kurmak. İnsanlar doğru çıkan kısmı hatırlar, yanlış olanı unutur. Bazı araştırmacılar ise Vanga'nın Bulgar istihbaratı ile ilişkili olduğunu iddia eder. Ona gelen bilgilerle bazı kehanetlerin zaten önceden bilinen olaylara dayandığını savunurlar. Yine de onun çevresinde yaşanan bazı olaylar açıklanamaz şekilde denk gelmiştir. Bu yüzden Baba Vanga hala bilim ile inanç arasında duran bir figür olarak kalır. Vanga sadece bir kahin değil, aynı zamanda bir politik araç haline de geldi. Bulgar hükümeti onu koruma altına aldı, kazancını denetledi. Hatta seanslarını kayda aldı. Devlet için o hem halkı sakinleştiren hem de dikkatleri yönlendiren bir figürdü. Bazı liderler halkın umudunu diri tutmak için Vanga'nın devletin onayladığı kahin imajını kullandı. Yani belki de o sadece kaderin değil, siyasetin de bir parçasıydı. on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Baba Vanga seksen beş yaşında meme kanserinden hayatını kaybetti. Ancak onun ölümü hikayesinin sonu olmadı. Rupite'deki evi bugün müze olarak hizmet veriyor. Her yıl binlerce insan orayı ziyaret ediyor. Dilek kağıtları bırakıyor. Kimileri enerjisini hala hissediyorum diyor. Ölümünden yıllar sonra bile Baba Vanga iki bin yirmi beş kehanetleri başlığı her yıl yeniden gündeme geliyor. Gazeteler, sosyal medya hesapları ve televizyon programları onun adını taşımaya devam ediyor. O artık bir insan değil, bir sembol haline geldi. Bilinmeyene duyulan insani merakın yaşayan bir hatırası gibi. Baba Vanga'nın hikayesi insanlığın sonsuz merakının bir yansımasıdır. Kör bir kadının sözleri yüzyılı aşkın süredir insanların aklında yankılanıyor. Belki gerçekten geleceği gördü, belki de insanlara görmek istediklerini söyledi. Ama şu bir gerçek, o dünyanın en çok konuşulan görmeyen gözü olarak tarihe geçti. Ve belki de en büyük kehaneti insanlar bilinmezliğin içinde bir ışık aramaya devam edecek sözünün kendisiydi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Baba Vanga gerçekten geleceği gören bir kahin miydi? Yoksa inancın gücüyle büyüyen bir efsane mi? Yorumlarda buluşalım. Ben Mustafa Bostancıoğlu. Bir sonraki bölümde yine gerçeğin izlerini süreceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü gerçeğin izi her zaman bir yerlerde saklıdır.